Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapacağım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bir tane paket hazırlamıştım. Yenisini aldım. Hemen gidelim. Bana demişsiniz ki uzun video at. Hemen tatlım. Bugünkü konumuz abonelerim. Abone sayısı. Son yüklenenler değil. Kanallarına bakacağız nasıl bir şeyler. En sondan başlayalım. Hayır, en son bu değil. Bir saniye. Ar Lütfen Suri bum bum olmasın. Bakalım. Videosu yok ya. Arkadaşlar bunun videosu yok. Nasıl benden çok abone nasıl oluyor yani? Kaç abone? yüz on yedi miydi neydi? Neyse geçelim onu, sinir oldum. Siyah beyaz. Bu benim hangi videom abone oldu? altı yıl otuz dokuz abone. Çok güzel. Hmm. Bunun en alttakinin ismi okunmuyor. E, siyah beyaz. Gerçek ismi Miku. Çizgi altı yüz altmış dokuz. Cis O sıfır sıfır sıfır. üç tane sıfır. Siz de bir görün. yüz tane abonesi var. Güzel. Muhammed Berat. Çizgi Berat dört neyse işte anlatamadım. iki yüz altmış bir abone güzel. Ben onlardan azım. Onların benden daha çok abonesi var. iki yüz kırk dokuz çok güzel lan. Sonra da bakayım Deno. kırk altı abone. Bazıları videosu olmamasına rağmen çok fazla abone oluyorlar. iki yüz altmış bir abone. iki yüz yirmi iki ay abone. Abi sen benim hangi videoma abone oldun? beş bin abone. Bir şey söyleyeceğim. Ben hep Feride videoları atıyorum. Sen nasıl bana abone oldun? Yani yanlış anlama da.
Bu yatağın ses çıkarısına bakar mısınız bir? Bir saniye. Allah yanma, anlamıyor. Bir saniye oturayım üstüne. Tövbe estağfurullah tövbe. Devam edelim. Vazomu kırık ne? beş bin abone. Manifest meleğim. yüz doksan beş abone. iki yüz seksen dokuz mu neydi? Sürekli eğlence videosu. Bak ben bu videodan sonra bunun kanalına bir gireyim. Aksiyon dalı olabilir. yüz yedi abone. Geli bin abone. Okey, bakayım. Hmm, iki yüz beş. Ben Ela. yüz otuz dokuz. Pembiş T V. Bu bana bir kanal, YouTube kanalı hatırlattı sanki ya. O da sanki bin abone. Toca Boca Dünyası. iki yüz yetmiş iki abone. Benim de Toca Boca videolarım geliyor. Bakalım yedi yüz altmış yedi abone. Ay Zoktay iki yüz yetmiş yedi. Bu bilezikler bin. Arkadaşlar benim bir eski kanalım vardı. İsmi ee, Ferhat Karayel'di. Hmm, o kanalım silindi. beş bin, bine yakın abonem vardı. O kanal silindi. Ben de belki bin abone olunca kapatabilirim. O da belki yani. Güzelce rahat oturayım da bunun süngerleri belli oluyor. Bu ne? yedi yüz bir abone. Abonelikler. Bunlara mı abonesin? Kartagiler Komik Türk. Ama ben Komik Türk'e aboneyim. Hmm. Bak senin abone olduğun kişileri sevdim canım. Böyle devam. Yeni. Ay bileklikmiş. Bin abone. Ama ben bunun abonesine bakmadım la. Hı, yedi yüz bir bakmışım. Umarım yaman açılır. Yusuf'a bakıyoruz. Ama profili biraz kazanak andırıyor.
bin abone. Harikasın canım. Böyle devam. bin abone. Kuzenler. Bunun üstündeki beni biraz güldürdü. Ee, kuzenler çetesi. İnternetim çok yetmiyor. Hadi açıl artık. Arkadaşlar kapatacağım yani internetim yetmiyor. Bakın. Arkadaşlar ben kağıda not alayım. Ah tamam. yüz yetmiş bir abone. Kuzenler çitesi. Çite. yüz altı abonecik. B M kardeşler. B M'de biraz tuhaf bir isim. Tam açılı kapattım, doksan dört abone. Soft İkra. dört bin abonesin cano. Asima. sekiz abone. Videosu yok demek ki. Ama ben böyle dışlamıyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. kırk iki abone. Hakan yedi abone, demek ki videosu yok. Video yüklesenize. Yeni vlog. sekiz yüz altmış üç abone. Aa, Soft İkra'ya bakın. Soft İkra, Soft İkra ve yeni vlog'a bakın. Profilleri aynı. Bakın bir saniye açılacak. Eminim. Ha bak aynı. dokuz yüz otuz dört abone. Umarım bin abone olursun yakında canım. Sudisiyeti. yetmiş yedi abone. Benim abonelerimden en çok abonesi olan Gamze Kartafan'ın doksan beş abone bu. Kırmızı kalp. Ee, en çok abonesi olan abonem benim, yani benim en çok abonesi olan abonem şey beş bin abonesi var. üç yüz altmış abone. Dur şuna bak. Ha. Baktık. dokuz yüz on, dört yüz on dokuz yüz ve Pınar bilir. Canlarım ben şeyliyim, bin abone. Aşkolar ben aferin. Şimdi abonelikten çıkmayın da sekiz yüz otuz dokuz abone. Hiç dışlamıyorum da sizi, ben aferin. Siz nasıl bana abone olabildiniz? yüz yirmi sekiz abone. sekiz yüz otuz dokuz abone. yüz yirmi sekiz abone. Sanki az önce bakmışım gibi bir his geldi ama neyse ya. yedi yüz altmış bir abone. on üç abone. Bunlar video çekiyorlar arkadaşlar. Tanıdığımdan diyorum. Berra editler. Afer falan. Hmm, bak Berra güzel birisine benziyor maşallah diyelim. Muhammed Bedirhan Arsan iki bin abone. Galatasaray G S edit bin dokuz yüz beş dört yüz otuz yedi edit. Edit diyorum abone. Kafam edite gitti şimdi, edit dediler ya orada. Lalisa fan. Aa, Lalisa fanısın demek. yetmiş sekiz abone Jenny. <sighs> yüz üç abone İroş. Abone yok. Tabii video çekmiyor olabilir. Cookie. yüz bir abone. Eylasom. iki yüz yirmi iki. Kaç abone görmedim. doksan kaç? iki yüz yirmi dokuz. Ee, iki yüz seksen beş abone desen yabancı mısın? Kore misin? Bir shortta. Aa, ben bir anda bunu abone zannettim. Şuradan bir şey geldi. Bu ne? Bakayım hemen. Görüşmek üzere.